İyi akşamlar kıymetli dostlar. Umarım iyisinizdir. Güzel bir gün ve güzel bir hafta sonu geçirmişsinizdir. Bugün bir kez daha beraberiz. Önemli haberler var, önemli gelişmeler var. Özellikle Arda Güler kısmında önemli haber var zaten. Onu anlatacağım. Bir de Osimhen'le ilgili önemli bir haber var. Onu da baştan söyleyeyim. Basın olayı çok yanlış algıladı. Çok yanlış anladılar. Kimse haberin gerçek kaynağını okumadan birbirinden kopyala yapıştır yapmış ve yanlış bir bilgi e, süre gelen süreçte yayılmaya devam etmiş. Onu anlatacağım. Hiç uzatmadan günün başlıklarına geçiyorum. Bakalım bugün neler konuşacağız. Perez elini masaya vurdu. Bakın bu e, önemli bir şey. Bugüne kadarki haberlerle de ilgili detayları anlatacağım. Osimhen'e ilk temas dedim. Napoli mevzuları sırası gelince o kısmı da açık açık anlatacağım. Oradaki bazı şeyler yanlış anlaşılmış. E, onları da söyleyeceğim. Arsenal defterini kapadı. Beşiktaş'a geliyor bir transfer haber ve gene Beşiktaş'tan devam edeceğiz. Fatura dört isme kesildi diyeceğiz. Sonra da Orkun Kökçü'ye dev talip, Türk futbol tarihine geçecek transfer olacak. Eğer bu transfer gerçekleşirse. Bunu da anlattıktan sonra da günü sonlandıracağız. Hızlı bir bülten olacak. Hızlı hızlı anlatacağız. Hiç sıkmadan, yorulmadan e, tam böyle e, haberin merkezini anlatacağım. Hiç sağına soluna bulaştırmayacağım. Doğukan Bahçıvan hoş geldin. Doktor Drev hoş geldin. Kerim ilk sen yazdın gördüm. Daha yazar yazmaz orada ben kendi bültenimi hazırlıyordum. Ali Yıldız hoş geldin. Ee, evet bu sefer canlı yayını yakaladım. yirmi altı kişiyiz. Hemen bir beğenilere basarsak e, çok güzel olacak. Beğenilere basarsak daha fazla kişiye ulaşmış olacak bu yayın ve bu haberleri daha fazla kişi izlemiş olacak. otuz üç kişi olduk. Hadi bir beğeni daha yapalım. Ben göremiyorum beğenileri. Benim kullandığım canlı yayın programı bana o beğeni sayısını göstermiyor. Yayından sonra anca görebiliyorum. Ne yazık ki o da elli beş altmışta kalıyor genelde canlı yayınlarımda ama canlı yayınlarıma aşağı yukarı altı yüz kişi girip çıkıyor. Beğenmeden çıkılıyor. Muhammed Ali hoş geldin. Çağla Koca Mustafa hoş geldin yayınlar demiş. Can Bilen dedim, Can Bilen e, demedim mi? E, Allah Allah gözümden kaçmış, özür diliyorum. Can Bilen de hoş geldi. Beni <laughs> görmedin demiş. Gördüm ama söyledim zannettim. Arda gidiyor de bize ya. Yok, Arda gitmiyor. Şimdi başka şeyler var. Perez de sinirlenmiş. Neyse, otuz iki kişiyiz. Hadi beğenilere tıklayalım ve ben de haberleri anlatmaya başlayayım. Neler oldu, neler bitti. Geçtiğimiz sezonda sakatlandı biliyorsunuz Arda Güler. Şöyle bir detaylı bir özet. <clears throat> Hızlı bir özet yapayım pardon. Ee, son altı yedi maçta müthiş şeyler başardı ve Avrupa'nın direkt odağına oturdu. Bu sezon on iki karşılaşmada üç yüz yedi dakika henüz şans bulabildi. Asist veya gol <clears throat> atamadı.
Arda Güler'le ilgili kiralık iddiaları var. Şimdi birçok haber yaptık. Manchester United yaptık, Liverpool, Arsenal yaptık, Napoli yaptık, e, Bayer Leverkusen yaptık ki son zamanlarda Bayer Leverkusen e, bu e, defans transferi nedeniyle bir e, takasa girebilir diye haberler çıkmıştı Real Madrid'le ilgili. Tah transferi, biliyorsunuz ki Real Madrid'de Militao sakat. Onun yerine doldurabilmek için ve aynı zamanda Arda Güler e, kendi çevresine de böyle menajerlerine özellikle hani bir yer bulursanız Ocak'tan Haziran'a kadar ben gideyim, daha fazla oynayacağım, süre alacağım bir yer olsun. Bunların akabinde bir de Nico Paz haberleri çıkmıştı. İki ay önce çıkmıştı zaten o Nico Paz haberleri ama geçen hafta yeniden hortladı. Aynı haberler, sanki kopyala yapıştır gibiydi o haberler zaten. Yani ortada bir fol yok, yumurta yok Nico Paz için ama sanki Ancelotti onu geri istiyor gibi de bir durum var. Orası da gerçek. Arda Güler bir yandan Real Madrid'de şans bulmak için antrenmanlardan elinden geleni yaparken bir yandan da ayrılık iddialarının merkezinde yer alıyor. Konuya ise Real Madrid Başkanı Florentino Perez'in de dahil olduğu ortaya çıktı. Şimdi Florentino Perez zaman zaman işte kulüp yöneticileri ve teknik heyet falan onlarla böyle bir toplantı yapıyor ki bu toplantılar sık yapılıyor. Yani ayda bir zaten kesin yapılıyor. Bazen on beşte bir yapılıyor bu toplantılar. Bu son toplantıda Florentino Perez biraz sinirlenmiş. Bakalım. Arda Güler'in Real Madrid'den ayrılık iddiaları her geçen gün artarken Başkan Florentino Perez'in konuya dahil olduğu ortaya çıktı. İspanyol basınında yer alan haberlere göre Başkan Perez kurmaylarıyla yaptığı toplantıda genç oyuncu için Real Madrid'de kalacak tartışma bitmiştir dediği. Dediği öne sürüldü değil, dedi. Yani haberler iddia değil, direkt dedi şeklinde. Yani birileri Florentino Perez'in bu e, sert tavrını direkt basına yansıtmış, o kurmaylarından biri. Antrenmanlarda sıkı çalışmasına rağmen şans bulamayan Arda Güler'in milli takım kampına katılmadan önce İtalyan teknik adamla bu konuda bir görüşme de gerçekleştirdiği ifade edildi. Zaten Ancelotti bu her zaman yapıyor bunu. Yani şu görüşme şey, milli takım arasında bütün oyuncularla teker teker görüşüyor. Yani milli takım kamplarına yollamadan önce oyuncuları. Arda Güler'le de ne konuşmuş bakalım. Ancelotti'nin on dokuz yaşındaki oyuncuyla yaptığı görüşmede Real Madrid'de daha fazla oynayabilmesi için gelişmesi gereken yönleri olduğunu belirtmiş ve bunlarla ilgili bir toplantı yapmış. İspanyol basınında yer alan haberlere göre e, bir e, sıkıntı da savunma yoğunluğuymuş. Arda'nın pres yapmaya ve arkasına daha fazla dikkat etmeye alışması gerekiyor diyerek e, Ancelotti ona bunu söylemiş. Aynı zamanda şöyle de bir şey söylemiş Ancelotti Arda Güler'le yapılan bu toplantıda.
Kylian Mbappe ve Vinicius Junior takım arkadaşlarının geri, geri, geri kalanı kadar savunmaya yardım etmiyor ve Madrid savunma görevine yüzde yüz dahil olmayan ikiden fazla oyuncuyu kaldıramaz demiş. Yani Madrid'de iki tane oyuncu savunmaya gelmeyecek. Geri kalan bütün oyuncular savunmaya gelecek diyor Ancelotti. Yalnız bu raporu e, Florentino Perez'e de sunmuş. E, işte Madrid'in nasıl oynaması gerektiğini, ne yapmaya çalışıyoruz? İşte Arda'dan ne istiyoruz? Endrick'ten, hani Endrick'te merak edildiği için söylüyorum. Ondan ne istiyoruz? İşte Ceballos'tan ne istiyoruz falan filan gibi bunlarla ilgili Perez'e de bir rapor sunulmuş. Arda Güler'de de aynı şekilde. Fakat işte bu e, Real Madrid'de kalacak tartışma bitmiştir dediği toplantıda Florentino Perez o noktada bir sinirlenmiş. Elini de masaya vurmuş böyle. Ve demiş ki bu haberleri, bu ayrılık haberlerini kim çıkartıyor? Yani orada kurmaylarına kızmış. E, demiş birinizden biri mi bunları bilerek basına servis ediyor? Bir yerde biriniz içten içe Barcelona'ya mı çalışıyor? Ne yapıyorsunuz? Kim yapıyor bu işleri diyerek bu ayrılık haberlerini kim yansıtıyor? Kimler yapıyor diyerek Florentino Perez hesap sormuş. E, bas, şey toplantıda. Ve gerçekten Arda Güler'in ayrılık iddiaları noktasında e, sinirli bir tavır göstermiş. Yani kesinlikle Arda Güler'i gönderme taraftarı değil Florentino Perez. Onu söyleyelim. Ancelotti gider. Mesela Ancelotti ile ilgili ayrılık haberleri de çıkıyor ama onlara o kadar sinirlendiğini düşünmüyorum ama Arda Güler noktasında başkan bayağı bir sinirli ve kesinlikle Arda'yı bırakmak istemiyor. Çünkü belli ki başkan şöyle. Şimdi teknik direktörler, oyuncular gelir geçer. Teknik direktörler de öyle. Ama başkanlar daha uzun. Özellikle Avrupa'da başkanlar çok uzun soluklu e, görev alıyorlar takımlarında. E, Florentino Perez de şunu düşünüyor olabilir, yani bu Ancelotti gelip geçecek ama bu on dokuz yaşındaki yeteneği kaybedersek bu bizim takıma mal olacak bir şeye dönüşür. Yani biz Ancelotti'yi seneye yollarız, başkası gelir ama o Arda'yı gönderirsek onun gibi yetenekli bir de Yamal var bütün dünyada. O da Barcelona'nın zaten. Dünyanın bir numarası şu anda Yamal, yirmi bir yaş altıda. İki numarası da Arda Güler. O da Real Madrid'de. Doğal olarak yani bırakmak istemiyor Perez. Evet, şimdi şöyle bir bakalım. İyi yayınlar Can Bilen, Ahmet Aydın, selam millet, Doktor Drev, Hay- Haydar Taceddin. Ya savunma, ne savunması ya? Oldu olacak bek oynasın. İşte şöyle bir şey, Ancelotti'nin planlarında her zaman e, takımda sadece iki kişi savunmaya gelmez. Geri kalan sekiz kişi artı bir de kaleci dokuz kişi e, sürekli olarak defans noktasında yardım etmek zorunda. Ancelotti'nin oyun tarzı, oyun mantalitesi bu yönde. Ha, buna uyuyor uymuyor onu bilemem. Onu artık o Real Madrid'in problemi ama Arda Güler'in az forma bulduğu ve bu az forma bulmasının da bugün Milli takıma ne kadar büyük yansıdığını da gördük son Galler maçında. altmış beşten sonra özellikle, ki altmış diyorlar ama bence altmış beşten sonra Arda Güler fizik olarak çok düştü oyunda. Yani çok net. Bazıları şimdi milli takımda, e, kızıyorlar Montella'ya. İşte niye Arda Güler'i çıkardığında, Arda Güler gerçekten bir noktadan sonra özellikle yetmiş beş seksene gelince hepten oyundan düştü. Artık yetmişten sonra kesin çıkması gerekiyordu. Ee, evet, Arda Güler için belki şey diyebiliriz. Hani bir anda bir sürpriz yapabilir ama o gün milli takımın da bir şut şanssızlığı vardı. Hiç, yani yapılan, çekilen şutların, e, sadece birkaç tanesi kaleyi buldu. Hepsi out'a çıktı. Kötü bir gündü ama iyi oynayan bir milli takım var. Valla milli takımla ilgili de eleştirilerin birçoğuna katılmıyorum. E, Montella geldiğinden beri bir neler olduğuna, neler yaşadığımıza bir bakmak lazım. İnsanlar takımdaşlık yaparak milli takımı eleştiriyorlar. Bir baktığın zaman eleştirilerde e, hiç kimse net olarak oyun taktiği üzerinden bir eleştiri değil de bizim takımın oyuncusunu niye oynatmadın gibi bambaşka bir yönden bir eleştiri var. Yani ne alaka? Sonuçta milli takım Uluslar C liginden B'ye yükseldi. B liginden de şimdi A ligine yükseliyor. E, Euro iki bin yirmi dörtte gelinen başarı, yani son sekize kadar, yarı final, finale kadar gidebilirdik. Birazcık şansımız yaver gitseydi bu milli takım final görebilirdi. Ne kadar iyi oyunlar oynadığımızı da gördük. Yani bir Portekiz hezimeti var, okey. Ama o Portekiz'de de bazı şeylerin cevabı alındı ve sonra onlar bir daha yansıtılmadı. Bence biraz e, yanlış düşünülüyor milli takım noktasında. E, Barış Alper'le ilgili bir tartışma var. Onu da ufacık değineyim. Barış Alper'in neden oynatıldığı değil de nerede oynatıldığı noktasındaki tartışmalara katılıyorum. Yani bu adam e, hücum hattında, forvette yeteri kadar e, işe yaramıyor. Ama e, sağ açığa alındığı zaman çok daha etkili oluyor. Demek ki o zaman Barış Alper'i ileride değil de hani sağ açıkta. Aynı zamanda Semih konusundaki eleştirilere de hem katılıyorum hem katılmıyorum. O konuda kafam çok karışık. Oynaması gerektiğini düşünüyorum. Ama Enes'i oyuna sok, Enes'i sokuyorsan bari Enes'i sokacaksan en azından Semih tarzında Semih'i değerlendirebilirsin. Kenan noktasında neden Kenan oyuna sokmadı diye kızanlar olmuş mesela Montella ama bu <laughs> Kenan kart cezalısıydı. Böyle ilginç tepkiler de vardı. Neyse. Şimdi geçiyorum Osimhen haberine. Yani bu Galatasaraylılarla ilgili önemli bir haber. Onu söyleyeyim bir baştan. E, Osimhen'e ilk resmi teklif yapıldı. Ama şimdi bana diyecekler işte Napoli'den falan, Napoli reddetmiş falan değil. Bakın şimdi haberleri okuyalım e, sırayla ne olmuş ne bitmiş bakalım. Galatasaray'ın sezon başında Napoli'den kiraladığı Victor Osimhen transfer söylentileri çıkmaya başladı. Osimhen her ne kadar sezon sonuna kadar sarı kırmızı takımda kalacağını açıklasa da İngiltere Premier Lig devi Manchester United'ın Nijeryalı golcüyü Ocak ayında kadrosuna katmak için girişimleri sürdürdüğü iddia ediliyor diyor.
Gerçekten resmi temas ilk defa yapıldı Osimhen'le ilgili ve Manchester United biliyorsunuz ki yepyeni bir yapılanmaya, yeni bir teknik direktörle, yeni bir oyuncu kadrosuyla yapılanmaya giriyor ve Osimhen'in peşine düşmüşler. Şimdi Kırmızı Şeytanların Osimhen'in bonservisini elinde bulunduran İtalyan kulübüne bir miktar paranın yanı sıra e, Zirkzee'yi takas olarak teklif etmiş. Şimdi Zirkzee zaten e, neden Erik ten Hag, neden Manchester'da, Zirkzee neden Manchester'da denilen bir transfer. Zirkzee e, iyi bir transfer değil Manchester ama Napoli'de evet belki yedekten girerek bir iş yapabilir. Bu arada bir miktar para denen para otuz milyon euro artı Zirkzee. Fakat Galatasaraylılar ee, şöyle haberler çıktı. Napoli'nin e, yerel gazetesi Il Mattino'nun haberine göre Serie A ekibi bu teklifi yeterli bulmadı. Osimhen'i satmak için takas fikrine sıcak bakmayan Napoli'nin nakit para istediği kaydedildi. Öte yandan Manchester United'ın teklifine rağmen Osimhen'in Napoli'deki on bir milyon euroluk yıllık ücretinin İngiliz ekibinde sorun olabileceği de vurgulandı bu haberlerde. Ama fakat haberlerde şöyle bir yanlışlık var. Napoli e, herhangi bir cevap vermemiş. Bakın şimdi bir tane de bütün gazeteler almış birbirinden kopyalamış yapıştırmış. Bir tanesi bile şu Il Mattino gazetesinin haberine girip, bu arada bu Il Mattino gazetesi bir Napoli gazetesidir. Napoli yerel gazetesidir. Genel olarak siyasi haberler, siyaset işleriyle veya gündelik e, haberlerle ilgili, gündem haberleri, aktüel haberlerle ilgili haberleri olur. Tabii ki Napoli'yi ilgilendiren, Napoli kentini ilgilendiren spor haberlerinde de yer veriyorlar. Hani e, o yüzden belki de spor e, mecrasında çalışan basın emekçileri bu gazeteye girip bakma gereği duymadı. Haberler yanlış bir şekilde lanse edildi. Yani haberde bu demiyor. Bakın haberde ne diyor? Galatasaray'da kalmak istediğini kamuoyunda doğruladı. Ancak Victor Osimhen ciddi olarak Ocak ayından Türkiye'den ayrılmayı da düşünüyor diyor. Haberde böyle diyor. Türkiye basına yansıyan haberlerde bu ayrıntı hiçbiri vermemiş. Premier Lig'e gitmek için baskı yapılıyor. Il, Il Mattino'ya göre Manchester United'ın e, sansasyonel bir takas teklifinde bulundu. Okey, Victor'u garantilemek için tam otuz milyon euro artı Zirkzee fiyatı söylendi diye işte bu İtalyancadan e, şey yaptım. Çevirdim. Burada Napoli'nin işte biz hayır bunu kabul etmiyoruz dediğiyle ilgili herhangi bir detay yok. Napoli sessiz. Bu arada Manchester United'da yani bu otuz milyon euroyu da bir tık arttırmanın peşine düşmüş. Bunları da Twitter'daki daha İngiliz gazetecilerin attığı Twitter tweetlerden öğrendiğim kadarıyla da bunlar da işte normal mavi tikli veya sarı tikli gazeteciler yani.
Ee, Manchester United teklifi, yani para olan noktayı arttırmanın peşinde, arttırabilir. Napoli de onun arttırmasını istiyor. Yani Manchester United otuz milyon değil de şöyle kırk beş milyon euro artı Zirkzee dese belki de Napoli okey diyecek yani. Bu arada Napoli şöyle de bir şey var. Normalde Ocak ayında doksan milyon euroya çıkış maddesi. Haziran ayında yetmiş beş milyon euroya düşüyor Osimhen'in. Ama galiba Napoli Ocak'ta da yetmiş beşi verene gönderecek. Öyle de bir durum var. Valla kırk beş artı Zirkzee yetmiş beş eder mi? Veya kırk beş artı Zirkzee sonradan yetmiş beşe tamamlayın gibi bir şeyi de belki kabul edebilir ama e, Napoli'nin hani böyle bir şeyi reddettik falan. Bakın öyle haberler okudum ki Türkiye'de bu Il Mattino gazetesine gazeteci Il Mattino adam zannedenler var. Yani bir insan zannedenler var gazetenin ismini. Yani o kadar okumadan haberleri yayıp paylaşmışlar. Napoli bunu reddetti. Napoli daha henüz hiç, sadece teklif gitti. Napoli bekliyor. Düşünüyor şu anda. Acaba versek mi Osimhen'i Ocak ayında diye. Çünkü Napoli umursamaz ki Galatasaray'da veya neredeyse. Adamlar paraya bakıyor. Deli gibi paranın peşinde Napoli başkanı. Zaten oynama ihtimali yok Osimhen'in Napoli'de artık. Çünkü büyük kavgalar olmuş orada. Ee, o yüzden de bakalım yani Galatasaraylılar biraz diken üstünde bu noktada. Ha, yarın öbür gün bir red haberi gelebilir. Onu bilemem ama şu anda net olarak Napoli bu transferi reddetmiş değil. Bu teklifi reddetmiş değil. Düşünme aşamasındalar. Evet Kerim, değişiklikleri beğenmiyorum. Er, Eren Dinki ya da e, oynatsaydı kazanık adam Bundesliga lig tarihinin en hızlı oyuncusu oldu. Galatasaray nasıl oldu? beş milyon çıkış maddesini ödemedi. Saçma sapan diyor. Abone olup destek olalım. Özge Avcı'nın dediği gibi abone olup destek olalım. Like'a basalım. Evet, şimdi geçiyoruz artık Beşiktaşlıları ilgilendiren kısma. Premier Lig ekibi Chelsea'de görev yaptığı beş sene sezonun sonunda Londra ekibi Arsenal'a geçen Jorginho istediğini bulamamış bu Arsenal'da ve artık ayrılma noktasına gelmiş. Ocak ayında gidebilir. Bu arada Jorginho'nun yaşı otuz iki. Sezon sonu bitecek olan kontratını uzatma kararı uzatma kararı almayan Brezilya asıllı İtalyan ön libero Ocak'ta ayrılığa yeşil ışık yaktı. Beşiktaş'ın transfer hedefleri arasında yer alan başarılı oyuncu kariyerine başka bir kulüpte de devam etmek istediğini menajerlerine bildirmiş. Arsenal'dan ayrılmak istiyor. Şu anda da Beşiktaş'ın transfer listesinde en kısa zamanda Ocak ayına kadar bir teklif gidebilir. Bir de Jorginho transferi gelebilir Beşiktaş'a. Beşiktaş'a ki e, rotasyon çok önemli Beşiktaş için. Çünkü e, yedekten takımı destekleyemiyor e, Van Bronckhorst. Öyle bir sıkıntısı var. O yüzden Ocak ayında en az dört transfer bekliyorum ben Beşiktaş'tan. Peki gene Beşiktaş'tan devam ediyoruz. Gidecek isimler var.
Teknik direktör Giovanni Van Bronckhorst'un raporu doğrultusunda transfer çalışmalarına yön verecek olan siyah beyazlarında gönderilmesi planlanan isimler belirlendi. Yol ayrılacak isimler kadroda yer vermediği düşünülen oyunculardan oluşan kontenjan boşluğuyla beraber de yeni transferler yapılacak. Can Onana, Alex Chamberlain, Alex Oxlade-Chamberlain, Arthur Masuaku ve Zaynutdinov'un gönderilmesi net olarak planlanıyor şu anda Beşiktaş'ta. Zaten bu oyunculardan pek bir, bence Muçi de gidebilir. Hani böyle sevini, seviliyor falan ama gerçi Galatasaray'a çok iyi bir gol attı. Ama e, bence yeterli, yeterli değil yani. Muçi de yeterli değil. Oraya mu-, muhakkak transferler lazım yani Beşiktaş'ın bu şeyinde, bu döneminde. Evet, bugünün son haberine geçiyoruz. Orkun Kökçü'ye dev talip. Liverpool'un takibinde olan Orkun Kökçü, Kırmızıların teknik direktörü Arne Slot ile oldukça yakın. Feyenoord döneminde teknik direktörlüğünü yapan Slot hakkında babam gibidir açıklaması yapan Kökçü için Liverpool, Benfica ile pazarlık masasına oturmaya hazırlanıyor. Daily Mirror'da yer alan habere göre Benfica'nın yüz elli milyon euroluk serbest kalma maddesi bulunan Orkun Kökçü'yü seksen milyon euroya bırakabileceği iddia edilir ki bu bile çok iyi bir rakam. Liverpool'un bu rakamı vermeyi kabul etmesi durumunda Kökçü bonservisine en fazla para ödenen Türk futbolcu olarak tarihe geçecek. Türk futbol tarihine bonservisine en fazla para ödenen Türk futbolcu Arda Turan. Turan iki bin on beş iki bin on altı sezonu başında Atletico Madrid'den Barcelona'ya otuz dört milyon euroya transfer olmuş. Arda'nın takip eden isimler ise Fenerbahçe'den Brighton'a otuz milyon euroya bedelle transfer olan Ferdi Kadıoğlu olarak kayıtlara geçmiş. Valla ee, çok ben e, inanılmaz mutlu olurum. Orkun Kökçü'nün bir Liverpool'a transfer olması e, müthiş bir şey demek. Yani o kendi kariyeri için ki ben e, Kerem Aktürkoğlu'nun da yakın zamanda, yani tabii ki yakın zamanda derken Ocak ayı değil de hani belki bir Haziran veya belki bir sene daha bir Benfica yapıp Premier Lig'e kapak atabilir Kerem Aktürkoğlu ki Arsenal, Liverpool, yani Manchester City olmaz ama e, Manchester United olabilir. Yani iyi bir transfere, e, iyi bir transfer yapabilir Kerem Aktürkoğlu da. Onu da düşünüyorum yakın zamanda. Çünkü Benfica'da çok başka ama Türkiye'de, yani Türkiye topraklarına <laughs> ayağını bastığı gibi kafa başka noktaya gidiyor belli ki. Yani burada pek e, oynuyor. Burada kendini baskı altında hissediyor muhtemelen Kerem Aktürkoğlu. <laughs> Yani o çok enteresan bir vuruştu. Penaltıyı kaçırdı. Herkes kaçırır penaltıyı. Neyse, sıkıntı değil. Şurada yarın yeneceğiz e, Karadağ'ı ve A, Uluslar Ligi'nde A Ligi'ne yükseleceğiz. Ben Uluslar Ligi'ne zaten komple karşıyım. Yani A'daymışız, C'deymişiz, B'deymişiz. İnanın benim için hiç fark etmiyor. Hatta D Ligi var. Orada da Cebeli Tarık, San Marino falan, işte dört tane takım var. Malta falan. Onlar kendi aralarında öyle bir kapışıyorlar D Ligi'nde.
E, dört takımlı. Çok yani komik bir lig. Yani kendi aranızda siz hiç maç kazanamıyorsunuz. Bari kendi aranızda oynayarak bir futbol tarihiniz olsun diye yapılmış sanki. <laughs> Acayip komik bir şey. E, bir de orası var. O yüzden ben e, bu Uluslar Ligi'ni hiç beğenmiyorum. Hiç çok alakasız e, bir turnuva. FIFA tamamen, e, pardon UEFA tamamen para için. Yani bu, bu dönemlerde hazırlık maçları yapılıyordu. Hazırlık maçlarından sonra da işte Avrupa elemeleri, Dünya Kupası elemelerine gidiliyordu. E, bu dönemi de UEFA paraya çevirmek için Uluslar Ligi diye bir şey ama bu oyuncular daha fazla yoruluyor. Daha fazla sakatlanıyor. Yani daha, yani gereksiz milyon dolarlık oyuncular e, durduk yere sakatlanıyor milli takımlarda. Ben bu Uluslar Ligi'ni yanlış buluyorum. Umarım bir iki seneye tamamen kalkar. Güler Poyrazoğlu, <laughs> Kenan K. Bu çok sevdim bunu. Güler Poyrazoğlu, seni <laughs> şeye getireyim. Hoş geldin. Ee, bir şeyde son maça yok. Bizde olmaz o ya. Bizde e, son maça kalmadan hiçbir şey olmaz. İlla ki o son maça illa böyle e, heyecan. Hatta Karadağ maçı bile bence ilk yarı biraz sıkıntılı geçecektir. İkinci yarı açılırız diye düşünüyorum. Öyle bir gol buluruz falan. E, ondan sonra da e, rahatlarız diye düşünüyorum. Kolay gelsin Yusuf Karakaya, hoş geldin ama bitti. E, geriye alırsan izleyebilirsin. yüz kırk dokuz kişiyiz. Lütfen beğenilere tıklarsak çok sevinirim. E, şimdi bu yayın bitti artık. E, yarın görüşmek üzere. Beni izlediniz, dinlediniz. Gözünüze, kulağınıza sağlık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki programda görüşmek üzere.